Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili yay burçları. Bu videomuzda Nisan ayını konuşacağız. Öncelikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Şimdi Nisan ayı oldukça önemli çünkü 2024'ün ilk güneş tutulmasını deneyimleyeceğiz bu ay 8 Nisan'da. Tutulmalar biliyoruz ki kadersel, irademiz dışında gelişen döngülerdir ve güneş tutulması yeni kararlar, yeni adımlar, yeni köklü başlangıçlarla alakalıdır ve tutulmalar bizleri çok daha uzun vadede aslında etkilerler. Şimdi tabii tutulmaya baktığımız zaman Koç burcunda Şironyen ve Merkür retrolu bir tutulma olduğunu görüyoruz. Sizin 5. evinizde olduğunu görüyoruz. Venüs de bu esnada Koç burcunda kavuşum olmasa da, dolayısıyla Koç burcundaki bu vurguya baktığımızda hemen Koç burcunun yöneticisi Mars'a gidiyor gözümüz. Mars nerede? Satürn'le beraber kavuşuyor Balık burcunda ve sizin 4. evinize tekabül ediyor. Peki neler getirecek acaba bu tutulma size? Şimdi tabii Şiron videolarımı izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki anlamanız açısından önce bir doğum haritanızdaki Şiron'u bulmanız gerekiyor. Ücretsiz sitelerden doğum haritanızı çıkartabilirsiniz. Oradaki Şiron'a bakabilirsiniz. Hangi burçta, hangi evde ve videolarımdan bu şekilde faydalanabilirsiniz. Çünkü Şiron çok çok önemlidir. Faydalanacağınızı düşünüyorum. Şimdi Şiron hem yara hem şifa demek. Dolayısıyla haritalarınızı ve hayatlarınızı bilmediğim için hem yara kısmını da anlatmam gerekiyor gölge anlamda hem de şifa kısmını. Ama parantez açmak istiyorum. Yara olsa bile mutlaka Şiron işin içerisinde varsa orada şifa da vardır, orada bilgelik de vardır. Yani işte ben yara aldım, ben işte zor şeyler yaşadım gibi bir bakış açısından çıkıp biraz daha ruh için her şeyin deneyim olduğunu, tekamül için her şeyin gerekli olduğunu idrak etmemiz çok faydalı olacaktır. Tutulma tabii size aslında iyi bir açı kuruyor. Yani çünkü iki ateş elementi birbirinize güzel bir açı kuruyorsunuz. Her şekilde size olumlu anlamda etki edecek hem de güzel bir evinizde, 5. evde. Dolayısıyla çocuklarınız varsa onlarla ilgili önemli konular, kararlar, gündemler, başlangıçlar.
Çocuklarınız yoksa çocuk sahibi olmakla alakalı kararlar, gündemler, haberler. Çocuklar değilse mevzu sizin için aşk ve flört hayatınız, ilişkileriniz, sosyal çevrenizde ilişkiniz ve aynı zamanda işte flörtöz konularınız gündemde olabilir. Burada bazı tabii retro Merkür olduğu için bu esnada biraz daha yepyeni bir gündem ve başlangıçtan ziyade hani böyle geçmişten gelen, geçmişin bir sonucu ve uzantısı gibi bir başlangıcı aslında getiriyor bu tutulma. <laughs> Ondan sonra yani diyelim ki bir ilişkiniz var, ciddiye doğru gitmek veya bir ilişkiniz yok. Ondan sonra da sürüncemede kalan bir ilişki var. Retro Merkür'ü tekrar bunun alevlenmesi ve işte başlamak falan. Bunları getirebilir. Bunun dışında tabii kendi hobilerinizden para kazanmak, girişimci olmanız. Yani belki uzun zamandır bir hobiniz var, bir ilgi alanınız var ve kafanızda bazı düşünceler var ve bu tutulma bunu tetikleyebilir olumlu anlamda. Yani işte ben bundan para kazanabilirim veya ben bu konuda kendimi gösterebilirim. Kendimle ilgili şu şu konularda yenilik yapabilirim gibi veya işte içimdeki bilgeliği açığa çıkartabilirim gibi gibi durumları getirebilir tutulma. Yani kendinizi gösterebileceğiniz, içinizdeki bilgiyi açığa çıkartabileceğiniz, görünür olabileceğiniz ve hayatın eğlenceli yanlarını keşfedeceğiniz bir süreç aslında bu. Tabii şimdi madalyonun bir de diğer tarafına baktığımız zaman burada bazılarınız için ise sorunlar da açığa çıkabilir. Yani örnek veriyorum, size yara veren bir ilişki, size yara veren aslında size uygun olmayan bir iş, bir kariyer veya böyle bir sosyal çevre veya sizin kendi kendinize yaptığınız sıkıntılar, yarattığınız sıkıntılar sanki tutulma bunları tetikleyebilir. Yani bunları tetikleme ne demek? Demek ki sorun yaşayacaksınız ki yani ve bu tetiklenecek ve siz de diyeceksiniz ki sorun akabinde tamam bu kararı alıyorum kendim için gibi. Çünkü Şiron da orada olduğundan dolayı böyle özgüvensiz olduğunuz konular, kendinizi beğenmediğiniz konular, yaralı olduğunuz konuları sanki tetikleyecek ve akabinde bir sorumluluk almanızı, artık bu konuya bir çözüm getirmenizi isteyecek bu tutulma. Tabii baktığımız zaman Mars, Satürn Balık burcunda kavuşuyor 4. evinizde. Belki bu bazılarınız için işte aile bireylerinin veya kendinizin sağlıkla ilgili konularını gündeme getirebilir. Sağlıkla alakalı kararlar alabilirsiniz. Gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bazılarınız için ise aile, ev, yuva konuları. Yani bu aldığınız karar bir şekilde sizin kendi güvenli alanınızı, aileyle ilişkilerinizi etkileyen bir karar da olabilir. Belki burada taşınacaksınız. Belki yurt dışı bağlantılı bir iş yapacaksınız. Belki evden çalışmaya başlayacaksınız. Veya belki de evleneceksiniz. Belki de sıkıntılı bir ilişki sonucunda ayrılacaksınız gibi. Veya çocuklarınız işte örnek veriyorum işte bir yerlere gidecekler. Aile hayatınızla ilgili böyle bir sorumluluk alacaksınız. Anlatabildim mi? Böyle bir durum sizin için söz konusu olabilir.
Tabii aslında olumlu anlamda hayatınızı yeniden yapılandırdığınızı, kendinizi göstermekle ilgili fırsatlar da elde edebileceğinizi söyleyebilirim. Bu tutulmayla beraber yani farkındalığınızı da bu anlamda şöyle açmanızı nacizane tavsiye ediyorum. Yani neden bunu tavsiye ediyorum? Diyelim ki işte tutulma oldu, hayatında şu oldu, kötü bir şey. Diyelim ki kötü bir şey. Yani öyle algılıyorsunuz. Aslında bu kötü bir şey değil. Bu gayet gerekli olan bir şey. Sadece buna bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani dedim ya, orada mutlaka bir bilgelik var. Buna bakmanızı tavsiye ederim. 24 Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunaylar biliyoruz ki yaklaşık olarak 14-15 günlük süreçlerle bizi etkilerler. Yüzleştiren bir enerjidir, aydınlatan bir enerjidir. Tamamlanma, sonlanma, bırakma, artık bir karara varmakla ilgili bir enerjisi vardır dolunayın. Tabii dolunay Akrep Burcu'nda olduğu için tam anlamıyla 6 ve 12. ev akslarınız tetikleniyor dolunayla beraber. Yani gündemde sağlık konularınız olabilir. Sizin sağlığınız, yakınlarınızın sağlığı ve belki de artık sağlıksız alışkanlıkları bırakmak, sağlıklı bazı alışkanlıklar elde etmek, özellikle biraz daha spiritüel, meditatif konular. Hani böyle artık bana iyi gelen şu şu şunları katıyorum, bana iyi gelmeyen şu şu şunları çıkartıyorum hayatımdan diyebilirsiniz. Tabii gizli düşmanlıklar, çalışanlarınız veya iş arkadaşlarınızla ilgili problemler varsa dolunay bunları da açığa çıkartabilir. Evcil hayvanlarınız varsa onların belki sağlığıyla ilgili konular açığa çıkabilir ve bir karara varmak durumunda, tedavilerine başlamak durumunda kalabilirsiniz. Bunun dışında tabii dolunay işte işe girmek, işten çıkmak, rutin hayatınıza düzen getirmek veya belki terapiye başlamak, şifalanmak adına sizin kararlar vermeniz bunları getirebilir dolunay. Tabii boğa akrep aksı nerede olursa olsun işin içerisinde para da vardır. Parayla ilgili konular, yani işte parayla ilgili düzen, işte bütçe yapmak, gelir gider dengesi, bunlarla ilgili kararlara varmanızı yine getirebilir. Tabii burada bazı sırların da sizin açınızdan açığa çıkacağını söyleyebilirim. Belki bu hayatınızdaki insanların gerçek yüzlerini görmek, sizin belki bu anlamda içsel önemli kararlar vermeniz, çocuklarınızla ilgili ilişkinizde daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü 5. evde Venüs, Şiron, Retro Merkür bir arada olacak. Bu da hani belki bir yarayı da açığa çıkartabilir. Yanlış anlaşılmaları açığa çıkartabilir. Yani gündemde aslında sanki ilişkiler de olacak. Çocuğunuzla tutun da aile ilişkileriniz, aşk ilişkiniz, iş ilişkiniz hepsi sanki gündemde olacak ve biraz böyle hayattaki bu durumlar, yüzleştiğiniz şeyler size içsel ama önemli kararlar sanki almaya doğru götürebilir. Evet, 1 ve 27 Nisan arasında Merkür Koç burcunda retro olacak. Yani Merkür tabii retroya girerken girmeden önce bir station, yani duran pozisyonda olur. Sonra retroya girer. Retrodan çıkmadan önce bir yine station durağan olur. Sonra düze geçer.
Yani dolayısıyla gölgeli hareketi diyelim, geri hareketi diyelim 1 ve 27 Nisan arasında. Peki Merkür Retrolarında biliyorsunuz ki yeni girişimleri, yeni ilişkiye başlamayı, eski ilişkiden tekrar işte belki bir aşka yelken açmayı çok tavsiye etmiyoruz. Yeni bir eşya almayı, radikal kararlar almayı tavsiye etmiyoruz. Bunun dışında tabii kafamız karışık olabilir, dalgın olabiliriz, belirsizlik, konsantrasyon ve odaklanma problemi, rutin hayatımızda aksiliklerin olması, bir takım engellerin olması, iletişimde bir takım anlaşmazlıkların olması gölge anlamda mümkündür. Ama tabii olumlu anlamda ise yarım bıraktığımız konuları ele almak, beklediğimiz haberlerin gelmesi, içsel sorgulamaların çok güzel ve kaliteli olmasında olumlu anlamda getirebilir. Tabii direkt böyle net bir şekilde kestirip atıyoruz gibi geliyor. Hani yeni girişim yok, yeni bir şey yok, işte dikkat falan gibi ama şu pencereden de bakmanızı nacizane tavsiye ediyorum. Mesela ben Merkür Retrosu'nda şöyle yapmıyorum, işte yeni danışmanlık hayır alamam. Şu an retro. Eski danışmanlıkları evet alabilirim. Böyle bir şey demiyorum. Tabii ki kararlarımızı alacağız, işimizi gücümüzü yapacağız. Sadece şunun farkında olmakta fayda var. Yani kafam karışık olabilir. Yanlış karar vermeye yatkın olabilirim. Pişmanlıklar yaşayabilirim. Dolayısıyla ben normalde danışmanlıklarımda işte normalde 2 defa kontrol edip danışmanlığımı veriyorsam 3-4 defa kontrol ediyorum. Diyorum ki çünkü şu an Merkür Retro, hata yapmaya açık olabilirim diyorum. Ama tabii ki ince bir çizgi var. Mesela işte gidip bir iş kurayım, yepyeni bir projeye başlayayım. Bunu da yapmıyorum Merkür Retrosu'nda. O yüzden sanıyorum aradaki o sınırı, o çizgiyi aktarabildim. Hani böyle eyvah retro falan gibi bir şeyden çıkmak gerekiyor. Daha dikkatli, kontrollü olmak gerekiyor. Bunun farkında olmak gerekiyor. Rutin hayatımızda aksilikler olabilir. Çözüm odaklı yaklaşmak gerekiyor. Yani öfkelenmek, niye oldu falan demek yerine, enerji oraya kaptırmak yerine tamam madem böyle bir şey oldu, Merkür Retro olabilir. Peki ben ne yapabilirim? Ya da neden hayatımda şu anda bu önüme çıktı? Hayat bana şu an ne anlatmaya çalışıyor? Bakış açısında olabiliriz. Peki Merkür'ün retrosu size nasıl getirecek? Yani neler getirecek size? Tabii size güzel etkiler getirebilir gerçekten. Çünkü Koç burcunda retro olacak. Size güzel bir açı kuracak. Yani hak edişler gelebilir. Yani belki sizin önceden <laughs> kalbinizi kırmış birisi sizden helallik isteyebilir. Uzun zamandır görüşmediğiniz işte insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Eski sevgililer arayabilir. Tabii ki arayabilirler ama retro bitiminde geri dönebileceği için, pişmanlıklar olabileceği için bu fikirde olmanızı, hani bu bakış açısında olmanızı, hani böyle bir evet ya şu an geldi ama ben de istiyorum, tamam görüşelim ama hani kendimi çok kaptırmayayım, retro bitiminde belki ikimiz de pişman olacağız gibi düşünebilirsiniz. Bunun dışında kendi yarım bıraktığınız veya eskiden ya eskiden şu kitabı okuyordum çok iyi gelmişti bana tekrar bir okuyayım veya yarıda bırakmıştım, çok hayat koşuşturmacasına dalmıştım veya işte şöyle bir hobiyle ilgileniyordum ben, tekrar bir bakayım, ilgileneyim bakalım falan diyeceğiniz şeyler. Veya belki kendinizi göstereceğiniz ne varsa, kiminiz işinde, kiminiz özel hayatında, kiminiz sosyal ilişkilerinde Kendinizi gösterme fırsatı getirebilir bu Merkür'ün retrosu. Hani böyle evet ya bunca zaman görünmemiştim, şimdi bak hakkımı verdiler, şimdi görünür oldum. Cümle yanlış oldu aslında. Yani ne demek şimdi öyle bir şey oldu ki kendi kendimin hatasını yakaladım. Tabii ki birilerinin onayına ihtiyacımız yok <laughs> aslına bakarsak. Yani ama nasıl diyeyim, tabii ki mesela çalışıyorsunuz diyelim ki bir şeyler üretiyorsunuz. Hani demek istediğim şey o ürettiğiniz şeylerin insanlar tarafından da görünmesi gibi. O cümleyi ben öyle düzelteyim en iyisi. Yanlış bir algı olmasın. Tabii gölge anlamda yine aksilikler olabilir. Ama daha çok böyle güzel gelişmeler sanki bu süreçte sizi bekliyor. Bu retro süresince. Evet. 5 Nisan itibariyle Venüs Koç burcuna geçecek. Yani 5. evinize çok güzel olacak sizin için. Gerçekten böyle görünür olmak, güzellik, popülerite, para, bereket, hak edişlerin gelmesi, böyle keyifli zamanlar geçirmek. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili güzel gelişmeler, işte keyif alacağınız konular, sizin daha böyle heyecanlı, enerjik olmanız, coşkulu olmanız, işte hobilerinizle ilgilenmeniz, sosyalleşmeniz, tüm bunları getirebilir Venüs iyicil bir anlamda. Böyle güzel bir etki var. <laughs> Konuşamadım. Yani Venüs Koç hakikaten çok iyicil bir etki getirecek size. 19 Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiyor. Yani 6. evinize. Güneş bir ay boyunca 6. ev konularınızı Boğa burcu şeklinde aydınlatacak. Yani biraz daha yoğunluk sanki sizi bekleyecek. Yani bir koşuşturmaca. Belki iş yükünüz artıyor. Yani ya da belki sağlıkla ilgili kontroller veya sizin sağlığınızla ilgili adımlar atmak istemeniz. Yani böyle bir iş yükünüzün artması gibi konular gündeminizde olabilir. Çok çalıştığınız bir sürece başlayabilirsiniz burada aslında. Güneşin boğa seyahatiyle beraber. Tabii böyle uykuya ve sağlığa dikkat etmek gerekiyor bu süreçte. Ya da belki dediğim gibi rutin başka işleriniz var. İşte ne bileyim işte evi temizleyeceğim, arındıracağım. İşte eşya bozuldu, işte yenisi gelecek. Yani böyle bir rutin koşuşturmacayı getirebilir tabii ki. 29 Nisan ve 30 Nisan'da sırasıyla önce Venüs Boğa burcuna geçiyor, sonra da Mars Koç burcuna geçiyor. Şimdi tabii bu ikili aslında tam Nisan'ın son günleri, yani biraz daha Mayıs ayını etkilese de kısaca bahsedeceğim. Merak etmeyin, Mayıs ayında daha detaylı şekilde ele alacağım bunları. Şimdi tabii Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle hakikaten böyle oh diyeceksiniz, ya kendime geldim ya, dünya varmış diyeceksiniz. Çünkü Mars böyle 4. evinizde biraz böyle sıkıntı yaratmış olabilir size. Yani böyle sorunlar, İçe dönüklük, işte harekete geçememek, atıllık falan bunları getirmiş olabilir. Ama Mars Koç burcuna geçtiği gibi diyeceksiniz ki vallahi tamam artık harekete geçiyorum. Çok iradeliyim, enerjim çok yerinde, motivasyonum çok yüksek diyeceksiniz bakın. Yeni projeler, girişimler ki Retro Merkür de bitecek o sırada. Yeni adımlar, heyecan, flörtözlük, aşk falan hepsi böyle gündemde olacak olumlu anlamda. Daha böyle rekabetçi olacaksınız gibi. Venüs'ün de Boğa burcuna geçmesiyle beraber rutin hayatınızı güzelleştirme ihtiyacı. İşte iş yerinizde bir değişim, dönüşüm, evinizi dekore etmek falan veya çalışmaktan keyif almak, keyif alacağınız işleri yapmak, rutininize bunları entegre etmek falan. Venüs Boğa'da da bunları getirecek veya işte kendi böyle bütüncül güzelliğiniz, sağlığınız adına böyle güzel, keyif veren ritüeller belki de hayatınıza katmak isteyebilirsiniz ve maddi anlamda da bereketiniz, bolluğunuz artabilir bu süreçte. Ay. 1 ve 7 Nisan haftası. Bu hafta daha çok parayla ilgili sanki bazı işte bütçe yapmak, gelir gider dengesi, işte beklediğiniz para veya işte vereceğiniz para, yatırımlarınızla daha çok ilgilenebilirsiniz. Bu hafta unutmayalım ki Merkür durakta, station başlıyoruz. Adı üstünde Merkür Retrosu'ndan ziyade Merkür'ün durak station hareketi daha sıkıntılıdır. Yani durmak, çözümsüzlük, hani kafam durdu ya da çok ciddi bir engel var, kafamı toparlayıp çözüm bulamıyorum gibi, çok normal. Yani ciddi bazı engeller önünüze gelebilir. Dikkat. Geçmesini bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani çözüm odaklı olacağız. Geçmesini bekleyeceğiz. Kararlarımızı verirken daha dikkatli, temkinli, kontrollü olacağız. Ama onun dışında fena olmayan bir hafta aslında sizin için. Özellikle yakın çevrenizdeki insanların desteğini almak, çok güzel şeylere imza atmak, maddi anlamda gelirlerinizi arttırmak adına hareketlilik de getirebilir. Beklediğiniz güzel haberleri de getirebilir. Belki uzun zamandır sürüncemede kalan, bir türlü olmuyor, bir türlü olmuyor dediğiniz şeyler olması, o haberlerin gelmesi ya da sizin çok güçlü kararlar almanız, çok güzel yolculuklara çıkmanız da yine bu hafta söz konusu olabilir. 8 ve 14 Nisan haftası tutulma haftası zaten. Tutulmayı yoğun şekilde anlattık. Dolayısıyla şimdi burada sosyal çevrenizle ilgili bazı sıkıntılar veya hayalleriniz var, hedefleriniz var. Bu hedeflere ulaşmakla alakalı bazı ciddi engeller. İşte şöyle bir hedefim var ama örnek veriyorum işte alemde bakıma ihtiyacı olan işte falanca şeyim var. İşte annem var, babam var veya işte Evle ilgili şöyle bir sorun var, bu sorun yüzünden işte yapamıyorum isteklerimi gibi. Böyle bir huzursuzluk ve biraz baskı altında hissetmek söz konusu olabilir. Tutulmanın dışında. Dolayısıyla rutin hayatınızı sanki düzene sokmakla ilgili mecburi bazı sorumluluklar alacaksınız. Hani yani bir yanda isteklerim var, şunları şunları yapacağım. Bir yanda da işte sorumluluklarım var. Bu bana biraz baskı altında hissettiriyor, huzursuz hissettiriyor, gelecek ile alakalı endişeli hissettiriyor. O yüzden ben hadi bakalım düzen için şöyle şöyle kararlar alayım, şöyle şöyle adımlar atayım gibi. Veya iş yerinizde bazı yenilikler ve hani yenilikler biraz böyle şey olur ya, değişim. Önce bir kişiye huzursuz hissettirir. Konfor alanından çıkmak, dur bakalım ne olacak falan gibi. İşte yeni bir dönem başlıyor. İşte iş yerinde yöneticim değişti. İş yerinde şuyum değişti. Statüm benim değişti. Kendimi işte alıştırmam lazım. Hani böyle bir bunun huzursuzluğu. Bunlar olabilir bakın bu hafta. Ama tabii olumlu anlamda ise bazı güzel şeylere imza atmak, güzel haberlerin gelmesi de yine bu hafta için söz konusu. 15 ve 21 Nisan haftası. Şimdi bu haftada aslında rutin iş hayatınızla ilgili yurt dışı konuları, mahkeme dava konuları, evrak işleri, eğitim konuları, yolculuk konuları varsa gündemlerinizde. İşte bir kurumdan haber bekliyorum, bir kuruluştan haber bekliyorum dediğiniz bir şey varsa, mülakata girdim haber bekliyorum falan dediğiniz şeyler varsa bu güzel haberler gelebilir. Çok güzel sevindirici gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yaratıcılığınızın, üretkenliğinizin arttığı bir süreç veya belki işte taşınmak istiyorsunuz. Arsam var, satmak istiyorum, almak istiyorum, işte gibi gibi şeyleriniz var. Haberlerin gelmesi, güzel gelişmelerin yaşanması yine bu hafta gündeminizde. Fakat tabii her göstergenin hem gölgesi hem olumlusu var. Bu haftanın gölgesine baktığımız zaman aile içerisindeki sağlık. Yani örnek veriyorum, aile büyükleriniz vardır. İşte görüyorsunuzdur böyle işte şuram ağrıyor, buram ağrıyor der ama doktora gitmez. Desteklemenizi tavsiye ediyorum. Yani gel bir görünelim doktora, bir git bakalım, ihmalkar olma. Aile bireylerinizin sağlığı konusu. Veya aile içerisinde belki miras konusu var. Belki bir alım satım konusu var. Veya işte eşinizin belki böyle bir konusu var. Bununla ilgili bazı krizler. Ya işte şunu çözmemiz lazım. İşte şu evrak işte eksik kalmış gibi. Bankada işte kredi çekeceğiz vermiyor, şu şu gerekiyormuş gibi, artık neyse. Bunlarla ilgilenmek yine bu hafta gündemde. Ve bazı çocuklarınızla veya işte aşk hayatınızda, partnerinizle ilişkinizde daha böyle dikkatli, temkinli olmanız lazım. Hepimize Merkür Retro çünkü belki yanlış anlamak, yanlış anlaşılmak, iletişimde problemler yine gölge anlamda bu haftaki söz konusu olabilir.
Böyle rutin hayatınızı değiştirecek ani, şok edici, beklenmedik kararlar ve gelişmeler. Sürpriz gelişmeler sanki bu hafta sizi bekliyor. 22 ve 30 Nisan haftası. Şimdi Merkür burada retrodan çıkmadan önce station, durakta oluyor. Dolayısıyla yine bu hafta yine çözümsüzlük, aksilik, ciddi engeller olabilir. Kafam durdu, çözüm bulamıyorum, işte çok önemli engel var, değiştiremiyorum bakış açımı falan gibi konular olabilir. Yollarda dikkatli olmakta fayda var, trafikte dikkatli olmakta fayda var bu süreçte. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman Dolunay haftası zaten. Dolunay'ı detaylı şekilde anlattım sizin için. Zehirlenmelere karşı dikkat. Ruhsal, psikolojik sağlık veya böyle bu tarz yakınlarınızın konularına karşı dikkat. Evle ilgili su basması, su tesisatı sorunları, su ile ilgili sorunlara dikkat. Bunun dışında belirsizlikler, akrabalar arasında, evle ilgili hani böyle bir şeyler sürüncemede kalabilir. Yani ben bu sürünceme beni huzursuz ediyor, ait hissedemiyorum ve bunu çözmek istiyorum gibi bir içsel huzursuzluğu getirebilir. Merak etmeyin, 27 Nisan itibariyle biraz daha bu haftanın böyle sonuna, ayın sonuna doğru biraz daha böyle iyicil olmaya başlayacaksınız. Merkür Retrosu bitecek. Biraz daha böyle kendinize geleceksiniz ama haftanın başlangıcı biraz böyle gergin, krizli, içsel krizler var. Dış dünyanızda, hani evde falan, ailede bazı problemler var. Hani böyle biraz angarya işler. Böyle tembellik de getirebilir hatta size gölge anlamda. Ama etki geçecek, merak etmeyin, kalıcı bir etki değil yani. Evet sevgili yay burçları, hak ettiklerinizi, hak edişlerinizi almanız dileğimle en güzel ve en kolay şekilde önünüzdeki fırsatları görmeniz dileğimle bu ay. İnşallah size bereket getirsin, mutluluk ve sağlık, huzur getirsin diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.